Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir vakit dünyaya, bir vakit ahirete çalışmakla alakalı gelen rivayetler. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem İnna izâ kunna inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ra'ayna min enfusina mâ tuhibbu fe izâ raca'na ila ahalina fekhalatnahum ذكرنا أنفسنا فذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو تدومون على ما تكونون عندي في الحال لصافحتكم الملائكة حتى تظلكم بأجنحتها ولكن ساعة وساعة. Bizler diyor ashab-ı kiram, Resulullah Aleyhisselam'ın yanındayken kendi nefsimizi sevdiğimiz şeyler içerisinde görüyoruz. Ailemizin yanına dönünce nefsimizin başına, yani nefsimizin hoşuna gitmediği şeylerle karşılaşıyoruz. Yani Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanındaki halimiz üzerine devam etmiyoruz. Bu durumu Peygamber'e anlattılar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, siz benim yanımdaki bu durum üzerine devam etseniz melekler sizinle musafaha ederler ve kanatlarıyla sizi gölgelendirirler. Fakat bir saat böyle yani ahirete, bir saat böyle yani dünya işlerine çalışın buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لِكُلِّ عَمَلٍ شِرَّةٌ وَلِكُلِّ شِرَّةٍ فَتْرَةٌ فَاِنْ كَانَ صَاحِبُهَا سَادًا وَقَارِبًا فَارْجُوهُ وَاِنْ اُشِيرَ اِلَيْهِ بِالْأَصَابِعِ فَلَا تَعُدُّوهُ. Her amelin rağbet edilen bir dönemiyle kesintiye uğradığı bir dönemi vardır. Eğer onu yapan kişi, kimse orta yollu olur, ifrat ve tefritten kaçınırsa, dengeleyebilirse o adamdan hayır umun. Eğer o adam parmakla gösteriliyorsa, yani gösteriş yaptığından dolayı bunu yapıyorsa ona itibar etmeyin. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Likulli inne likulli amelin şirreten ve inne likulli şirretin fetreten. Femen kana şirretuhu ila sünneti fakat eflaha. Ve men kânet şirretuhu ila gayri zâlike fakat heleke. Her amelin rağbet edilen bir dönemi ve kesintiye uğrayan bir dönemi vardır. Kimin rağbeti, gayreti sünnetim olursa kurtulur. Kimin de rağbeti sünnetim dışında bir şey olursa helak olur buyuruyor Aleyhisselam. Az da olsa amele devam etmenin fazileti. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam Doğru olun, yani yoluma uyun, ibadette orta yollu olun. Bilin ki sizden hiç kimse ameli cennete girdirmez. Amellerin Allah'a en sevimli olanı az da olsa devamlı olandır. Yine Ayşe annemizden gelen rivayette şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ amile amelen ethbetehu ve kâne izâ nâme minel leyli ev marida salla minen nehâri 12 rek'aten. Kâlet ve mâ ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâme leyleten hatta sabah ve mâ sâme şehran mutetabi'an illa Ramazan. Resulullah Aleyhisselam bir ameli yaptı mı ona devam ederdi. Geceleyin uyuduğu zaman veya hasta olduğunda ibadet edemediğinde gündüzleyin 12 rekat kaza ederdi Efendimiz Aleyhisselam. Yani gece namazını çünkü Aleyhisselam'a farzdı, kılamazsa sabahleyin onun yerine kuşluk vaktinde 12 rekat kılıyordu. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Resulullah Aleyhisselam geceleyin sabaha kadar ibadet ederken, yani tamamını ibadetle geçirdiğini veya bir ay boyunca ardı ardına bir ay boyunca yani Ramazan hariç oruç tutarken de görmedim. Bu Ayşe annemiz radıyallahu anha, Rabbimizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.